Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab-ı Diyat. Diyetlerle alakalı meselelerin anlatıldığı kitap arkadaşlar. İzâ katele raculun raculen ama şibhe amdin. Şibhe amdla bir kişi, bir erkek bir erkeği öldürürse feala akiletihi diyetun mugallazatun, akilesi diyeti mugallazayı arkadaşlar ödeyecek. Ve aleyhi kefaretun, artık katilin üzerine de ne var?
Kefaret.
Kefaret var. Ve diyetu şibhil amdi inde Ebi Hanifete ve Ebi Yusuf'e. Peki şibhu amdın diyeti nasıl tespit ediliyor? İmam-ı Azam ve İmam-ı Ebu Yusuf'a göre rahmetullahi aleyhime mi'etun minel ibili, 100 deve verecek arkadaşlar. Ama erba'an, dörde bölünecek. Bunlar 25, 25, 25 gidiyor. Hamsun ve işrune binte mahadin, 25 tane bir yaşını doldurmuş
İki değil mi Seydam?
efendim,
İki mi? Tamam tamam Seydam. Evet, bir yaşında olurmuş.
yaşını doldurmuş, ikinci yaştan gün almış deve olacak. Ve hamsun ve işrune binte lebun, 25 tane de ikinci yaşı doldurup üçüncü yaştan gün alan develer olacak. Ve hamsun ve işrune hikkatun, üçüncü yaşı doldurmuş dördüncü yaştan, değil mi?
Evet.
Ve hamsun ve işrune ceza'aten, dördüncü yaşı doldurup beşinci yaştan gün almış develer. Ve la yesbutu et-taglizu illa fil ibli khaseten. Tagliz yani böyle diyetin dört <clears throat> taksime ayrılması sadece develerde vardır arkadaşlar. Başka herhangi bir mal verecek olursa böyle bir şey oralarda uygulanmaz.
Yani taliz dediği şey değil mi Seydam? Bu işte hayvanların yani yaşlarının özelliklerinin belli olması meselesi sadece deveye mahsus.
Evet. Birazcık meseleyi zorlaştırıyorsun yani.
Hı hı.
Böyle yapmakla.
Evet.
Oldu mu? Yani zorlaştırıyorsun derken yani hakim öldürenlerin
Evet.
tarafına biraz ne yapmış oluyor? Yani istediğiniz gibi bulduğunuz develeri getirirsiniz değil yani. Kardeşim burada şu cins, şu cins, şu cins yaş olarak şunlardan temin edeceksiniz diye biraz zorlaştırıyor. Fein kudiye biddiyeti min gayril ibili, develerin dışında bir mal <clears throat> vermeleriyle hükmedilirse lem tetegallaz, orada tagliz yapılmaz. Ve katlul hata'i, yanlışlıkla öldürmek arkadaşlar, katlı hata tecibu bihi eddiyetu alel akileti, yine burada da akile üzerine diyet vaciptir. Vel keffaretu alel katili, katil de kefaret <clears throat> 2 ay peş peşe oruç tutacak. Ve diyetu fil hata'i mi'etun minel ibili. Hatadaki diyet, hataen adam öldürmedeki diyet arkadaşlar 100 devedir. Ama burada ahmasen 5 <clears throat> neviye ayrılıyor. Eşrune binte mehat ve eşrune bine mahat, değil mi?
Evet.
Yani burada bu sefer erkek dişi de ne yapılıyor?
Hı hı.
Ayırt ediliyor. 20 tane bir yaşını doldurmuş dişi deve, 20 tane bir yaşını doldurmuş erkek deve. Ve eşrune bintu lebun, 20 tane 2 yaşını doldurmuş dişi deve. Ve eşrune hikkaten ve eşrune cezzaten diye 100 tane deveyi ödeyecekler. Ve minel ayni, <clears throat> altında ise elfu dinarin, 1000 altın ödemeleri gerekiyor. Bugün mesela bin tane, yani bir adam öldürmekte hataen bak, hataen bir adam öldürmekte 1000 tane cumhuriyet altını ödemek gerekiyor. Ve minel varaki, peki <clears throat> paradan, nakit para, yani şu anki kullandığımız para ödeyecek olursa aşratu alafi dirhemin, 10.000 dirhem mukabilinde 10.000 dirhem ne kadar para yapıyorsa onu ödeyecek. وَلَا تَسْبُتُ الدِّيَةُ اِلَّا مِنْ هَذِهِ الْاَنْوَاعِ الثَّلَاثَةِ اِنْدَ Ebi Hanifete. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhe göre diyet bunlardan tespit edilir. Bunlarla diyet ödenilir. Başka bir şeyle ödenmez.
Yani deve, dinar, dirhem.
Evet.
<clears throat> Ve kâle Ebu Yusuf'a ve Muhammedun minha ve minel bakari. Bunlar da ödendiği gibi sığır, büyükbaş hayvanlarla da ödenebilir. Mi'eta bakaratin. 200 tane sığır ödeyecek. Ve minel ganemi elfaşatin. Küçükbaş hayvanla da ödenebilir. 2000 tane koyun verecek. Ve minel huleli, yani giyim, giysiden de olur. Mi'eta hulletin, 200 tane elbise ödeyebilir. Öder. Kullu hulletin thevbane, ama her bir kıyafet en azından iki tane parçadan oluşacak. Alt üst.
Yani evet alt üst.
Ve diyetul muslimi ve zimmiyyi sevaun. İslam hukukunda zimminin diyeti de Müslümanın diyeti de aynıdır İmam-ı Azam'a göre. Yani Hanefi mezhebine göre. Ve fin nefsi eddiyetu. Yani kişinin zatının öldürülmesinde ne vardır?
Hı hı. Diyet vardır.
Marini eddiyetu. Bu burnun yumuşak ön kısmında yine diyet vardır. Ve fil lisani eddiyetu. Dilde de diyet vardır. Ve fil zekeri eddiyetu. Burada da ne vardır? Diyet vardır.
Dedem buralarda et diyetu derken herhalde yani tam diyeti kastediyor.
Erkeğin <clears throat> Evet. Ama burunda biraz tam diyet olmaz ya. Olur mu?
Selam devamında şey istisna edecek zaten. İşte çift organlardan her birisinde yarım diyet olur gibi diye. O yüzden burada herhalde tam diyetleri sayıyor.
Ama şimdi diyelim ki tıp cerrahi ilerlemiş, yani adamın burnunu kesti, bir takma olamaz mı şey ya?
Yani olabilir. Belki de Selam.
Yani bir burun için tamam, hadi tamam, dil çok önemli yani. Veyahut da adamın işte zekeri önemli çünkü neslinin devamı ona bağlı ama burun için <clears throat> kalkıp böyle tam bir diyet yine evet. Yani tabii metnimizde öyle görünüyor arkadaşlar. Öyle diyelim.
Ve fil akli, akılda da ne vardır? İzâ darebe re'sehu fezehebe akluhu. Yani diyelim ki birisi kalktı birisinin başına bir şey vurdu ve adamın aklı gitti. Burada da diyet vardır. Tam diyet. Ve fil lihyeti izâ hulikat felem tembut eddiyetu. Tam demeyelim ya Yasin burada. Yani artık uzvuna göre artık hakime bırakalım. Yani adam kalktı diyelim. Sakallarını tek tek yoldu adamın. Bir daha da sakal çıkmadı. Şimdi tam 100 devi mi alalım adamı? Hı?
Bilmiyorum Seydam.
Evet. Peki. Şey yok değil mi? Furkan olsaydı o belki bir şey söylerdi ama.
Yok.
Ve fi şa'rir ra'si eddiyetu, yani kalktı adamın saçlarını tek tek yoldular. Yani veyahut da öyle bir şekilde kazıdılar ki bir daha çıkmayacak şekilde ortada diyet vardır. Ve fil hacibeyni eddiyetu, kaşlarda da ne var değil mi?
Diyet var.
Diyet vardır. Ve fil ayneyni eddiyetu, tamam, gözlerde diyet vardır. Ve fil yedeyni eddiyetu, ellerde de diyet vardır. Ve fil ricleyni eddiyetu, ayaklarda da diyet vardır. Ve fil uzuneyni, kulaklarda da eddiyetu diyet vardır. Ve fil şefeteyni, dudaklarda da eddiyetu diyet vardır. Ve fil unseyeyni eddiyetu, <clears throat> değil mi? O yumurta, erkeğin yumurtaları için diyet vardır. Ve fi sedyeyil mer'eti eddiyetu, bayanın göğüsleri içinde diyet vardır. Ve fi kulli vahidin min hadihil eşyai, bunlardan her biri için nısfu diyeti ne vardır?
Yarım diyet. Yani her biri derken çift organların her birisini kastediyor herhalde.
Yarım vardır. Fi kulli vahidin, evet, min hadihil eşyai. Yani çift olup da
Hı hı.
tekini diyelim ki zarar vermiş, yarım diyet verecek. Ve fi eşfaril ayneyni eddiyetu, göz kapak
Seydam işte ben bunun için şey yapmıştım. Yani burada yarım diyet diye bunu tamamladı ya. Yani demek ki geride zikrettiklerinin hepsini tam diyet olarak şey yaptı. O açıdan dedim.
evet, burnu tabi tek bir şey olarak da görebiliriz veya da bir tarafına zarar vermiştir. Diğer tarafı sağlam duruyorsa Yasin. Ve fi eşfaril ayneyni eddiyetu, evet, <clears throat> göz kapakları içinde diyet vardır. Ve fi ahadiha rubu diyeti, birisinde ne vardır? Dörtte biri.
Evet, çeyrek.
Kapaklar çünkü dört tane ya, değil mi?
Evet.
Ve fi kulli isba'in min esabi'il yedeyni, El parmaklarının her birisi için ve ricleyni ayak parmaklarının her birisi için uşru diyeti, diyetin onda biri vardır. Vel esabi'u kulluha sevaun, parmakların hepsi de eşit burada değerlendiriliyor. Ve kullu isba'in fiha thelâfetu mefasile, tabi parmaklarda arkadaşlar iki tanesi hariç tamamında ne vardır? Üç boğum vardır. Üç mafsal vardır. Fefi ahadiha sulusu diyetil isba'i, yani eğer üçlü mafsalı olan bir parmağın bir mafsalına zarar verdiyse o zaman üçte birini verecek.
Hı hı.
Ama iki,
Yani bir parmak diyetinin üçte birini.
evet, bir parmak diyetinin üçte birini verecek.
Yani o 30'da birini.
İki mafsal olursa da o zaman yarısını verecek.
Yarısındayken yani üçte ikisini değil mi?
Yok, bir parmak için bir diyet yok mu?
Tamam. Onu üçe bölmüyor muyuz yani? Her mafsala üçte bir, üçte bir, üçte bir.
Ama bazılarının üç mafsalı yok. Yasin.
Yok Selam onu söyleyecek zaten. İki mafsallı olanı. Şimdi oraya geldik. Yani üç mafsal olan için dedim.
Tamam, orası dediğin gibi. Üçte böleceğiz. Nerede bir dakika, tam şunu göremiyorum. Ve mâ fîhâ mafsalâni, peki iki tane, yani baş parmaklarını konuşuyoruz şu an.
Hı hı.
İki mafsalı olan yere gelince fefi ahadihima nisfu diyetil isba'i, yani üç mafsalı olan parmağın diyetinin yarısını verecek orada. Eğer bir mafsala,
Yani bir parmak diyetinin yarısını verecek.
evet. Ve fi kulli sinnin hamsun minel ibili. Her diş için kaç deve verecek?
Beş.
Yani millet adama kafa atıyor, yumruk atıyor. Adamın iki tane dişini kırıyor. Tamam mı? Hadi öde bakayım, hadi 10 tane deve denilse bir daha bir insanın dişini kırabilir mi? Yok.
Yoksa.
Ve fi kulli sinnin, her diş için hamsun minel ibili, 5 deve ödeyecek. Vel esnanu vel azrasu kulluha sevaun, dişlerin tamamı eşittir. Yani bu azı dişi olması ve da ön dişlerinin ya da arka dişlerinin olması değiştirmiyor arkadaşlar bir şeyi. Ve men daraba udven, Herhangi bir adam bir adamın uzvuna vurdu arkadaşlar. Fe ezhebe menfaatehu ve o uzvun
Hı hı. Yani evet kullanılmayacak bir hale geldi.
faydalandığı, değil mi? Kullanılmayacak pozisyona getirdi.
Hı hı.
Adamın koluna vurdu.
Evet iş göremiyor.
Evet. Fefihi diyetun kamiletun. Ne vardır?
Tam diyet.
Yani o uzvun kendisinin bir diyeti vardı ya, onun diyetin tamamını verecek. Çünkü artık belki koparmasan da bile adamın kolunu ne yaptın?
Hı hı. Evet.
Tamamen etkisiz hale getirdin. Kema lev kat'ahu, kestiği zaman ne kadar ödemesi gerekiyorsa işlevsiz hale getirmiş olduğu uzvun diyetini tam olarak verecek. Kel yedi ize şullet. Mesela diyelim ki adamın elini vurdu. Adamın eli artık ne oldu? Çolak kaldı.
Hı hı.
Vel ayni, evet.
Evet felç oldu.
İza zehebe dav'uha. Göz yerinde duruyor ama adamın gözüne vurdun, adamın ışığı gitti yani. O zaman bir 50 tane deve vereceksin ki aklın başına gelsin ki bir daha kimsenin gözüne vurmayasın. Ve şicacu aşaratun. Burada kalalım mı Yasin?
Olur Seydan.
Peki.